Şunu açalım. Valorant'a geçelim. Valorant lan ne oluyor? Kapat. Valorant'a gireceğiz. Açılırsa inşallah Valorant kardeşimiz. Tam ekran modu. Yeğen VR gelmiş. Yeğen VR hoş geldin. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Hikmet Öğet mi? Okuyamadım dur. Özer mi yazıyor? Kardeşim ismini okuyamadım ya. Hikmet Özer. Hoş gelmişsin. Oyna. Davet et. Sevim Yıldırım, Enes. Hepiniz hoş geldiniz. Yakışıklı hoş geldin.
Selamünaleyküm abi.
Rekabet geçiyorum. İlk elin günü olmaz diyorum.
Tamam abi.
Başlıyorum. Let's go. Ahmet Oruç.
Başka birisi gelmeyecek mi?
Yok, onlar bir sonraki oyuna denk gelirse gelirler. Direkt seri seri oynatmamız lazım. Vaktim yok çünkü.
Tamam abi.
Nesrin Bayram. Abdullah 2106. Mustafa. User. Hakan Boduroğlu. Enes. Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. İbrahim Dalmış. Guat Alper. Recep Avcı. Mahmut 65. Demir Onur Kayrün.
Abi o başlasın, ben geliyorum.
Soil. Tamamdır kardeşim. Hamza İmga. Enes Kaçar. Yıldız 856. Yen Vere. Kadirhan Sayın. Yeğenim canlı yayını paylaşmışsın kardeşim, teşekkür ediyorum.
Yeni gelen arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Tex Chef. Hepinizin ismini okumaya çalışıyorum. Yalnız birazdan oyun başladığında okuyamayacağım.
Karşılaşma bulundu.
Ve karşılaşma bulundu. Zeki Yüksel. Lotus. Hiç sevmiyorum. Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Arkadaşlar lütfen küfürsüz bir oyun olsun. Hem YouTube'da hem TikTok'ta yayındayız.
Aleykümselam.
Reyna. Bu arkadaş kim bilmiyorum. Seyircimiz var. Güzel cancımız var. Süleyman Gülsen hoş geldin. Yavuz Yağız Kara kardeşim hoş geldin. Bütün kemiklerim ağrıyor ya. Recep Gültekin. Hamdi Şahin. Hüseyin Boğa. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Evet, Jet aldı.
Geldim abi.
Hoş geldin yakışıklı. Hazır mısın kaybetmeye?
Hazırım.
Şöyle güzelinden bir oyun kaybedelim hadi. Hamza 03. Kimmiş? EDFD 45. İsim çok garip. Bu Lotus'u hiç sevmiyorum ya. Kuzey Uludoğan. Kardeşim hoş geldin.
Daha demin abi ben bu elde adamlara FF verdirdik.
Şeyde mi, Lotus'ta mı?
Evet.
Hadi bakalım şimdi de verdirelim FF'imizi. Bir hoşuma gittin gidiş o gidiş. <laughs> Da oyuna herhalde biri Suriye'den bağlanıyor.
Bunu halk için yaptığınızı unutmayın arkadaşlar. Onları korumanın tek yolu.
Şurada bir gireydi ya.
Evet, benim pingimden dolayıymış. Hemen şunu aşağıya aldım. Şuraya geldim.